Değerli izleyicilerimiz, Spor Toto Süper Lig'in on yedinci haftasında tutturamayanlar da sizlerle birlikteyiz. Intromuza geçmeden önce üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. Sizden aboneliklerinizi bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup zil açmayı, zil miydi?
Zil.
<laughs> Zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi intromuz girsin. Ligin açılış maçı Eyüpspor Fenerbahçe.
Ben bu maçın iki ikilik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Çünkü ikisi de ligin güçlü takımlarından.
Ben de aynı senin gibi Fenerbahçe büyük maçlarda zorlandığı için bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. İkinci maçımız Sivasspor Samsunspor.
Sivasspor'da Bülent Uygun'la yollar ayrıldı ve şu anda hala başına bir hoca gelmedi. Sivasspor tarafı biraz daha karışık. Samsunspor'un zaten durumunu biliyoruz. Ben maçın iki birlik skorla Samsunspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Samsunspor'un şu anda bir düşüş yaşadığından dolayı ve Sivasspor'da kan değişikliğinin yarayacağını düşündüğümden dolayı bu maçın bir bir biteceğini düşünüyorum. Üçüncü maçımız Beşiktaş Alanyaspor.
Açıkçası Beşiktaş Adana Demirspor mağlubiyeti yaşadıktan sonra benim de kafamda çok soru işaretleri olmaya başladı. Alanyaspor da her ne kadar ligin iyi takımlarından olmasa da bu sene ben bu maçın bir birlik skorla berabere biteceğini düşünüyorum.
Ben Alanyaspor'un son dönemlerde yakaladığı çıkıştan dolayı Beşiktaş'ı bir sıfır yeneceğini düşünüyorum. Hatta son altı maçta bir mağlubiyetleri vardı. Bir diğer maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor.
Antalyaspor son altı maçtır mağlubiyet görmüyor. Alex Souza orada iyi toparladı. Gaziantep Futbol Kulübü de Selçuk İnan'la bir aşağı bir yukarı fena gitmiyorlar ama tam olarak bir istikrar da sağlanmadı. Ben maçın üç birlik skorla Antalyaspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Normalde bence de Antalyaspor biraz daha önde ama ben iç saha avantajından dolayı bu maça bir birlik beraberlik diyeceğim. Bir diğer maçımız Göztepe Rizespor.
Ligin iki tane formda takımı, ikisi de ligin iyi hücum yapan takımları. Ama ben Göztepe'yi Rizespor'a göre biraz daha önde görüyorum. Ben maçın üç ikilik skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de aynı senin gibi Göztepe'nin kazanacağını düşünüyorum ama bence Rizespor Göztepe kalesinde gol bulamaz. Çünkü Göztepe defansif olarak bir sistem oturttu üçlü de oynasa. Ondan dolayı iki sıfır Göztepe galibiyet diyorum. Diğer maçımız Kayserispor Galatasaray.
Bunu zaten tutturamayanlar videomuzda da söylemiştik. Ben maçın üç birlik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Tutturamayanlar zaten bu video.
Harbiden öyle oldu.
<laughs> Ben de Kayserispor Galatasaray maç önü videomuzda söylediğim gibi üç sıfır Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Doğru, Kayseri Galatasaray maçı diyecektim.
<laughs> Trabzonspor Bodrumspor.
Olsun öyle. Açıkçası Trabzonspor geçtiğimiz maçta iyi bir performans sergilese de Bodrumspor'da Volkan Demirel'le bir çıkış yakalamaya başladı. Ben maçın iki birlik skorla Bodrumspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Senin dediğin şey çok iddialı. Ben Trabzonspor galibiyeti düşünüyorum. iki sıfırlık Trabzonspor galibiyet diyorum. Hatayspor Adana Demirspor iki düşme takımı.
Açıkçası ben Adana Demirspor'un Beşiktaş'ı yendikten sonra yine bir çıkış yakalamak isteyeceğini düşünüyorum. Büyük takım yenmek çünkü Anadolu takımlar için büyük bir motivasyon olduğu için ben bu maçı bir sıfırlık skorla Adana Demirspor galibiyeti diyorum.
İki takım da hücum gücü olarak çok zayıf. Ondan dolayı ben bu maça golsüz beraberlik diyorum, sıfır sıfır. Son maçımız Başakşehir Kasımpaşa.
Ben maçın iki sıfırlık skorla Başakşehir galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben bu maçın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Çünkü zaten her iki takım da çok gol atıp çok gol yiyen takımlar. Ama üç ikilik Başakşehir galibiyet diyorum. Ve son olarak bu hafta ligde kaç gol atılır?
Açıkçası bu hafta ligde yine az gol atılacağını düşünmüyorum. Ben yine ortalama bir gol sayısı vereceğim. Ben bu hafta ligde yirmi beş tane gol atılır diyorum bütün maçlarda.
Ben de yirmi altı diyeceğim ya. yirmi altı ve üstü olursa ben kazanayım. yirmi beş ve altı olursa sen kazan. Bakalım bu hafta kim kazanacak?
Hep birlikte göreceğiz.
Değerli izleyicilerimiz, sizler de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V ile kalın, hoşça kalın.